Gol atamasınlar inşallah. Bırakma abicim. Ya bu kadar büyütme ya. Bırak adam kullansın. Orada girmişsin tartışmaya giriyorsun ya Amrabat. Zamandan gidiyor. Bu arada Kerem'in ne kadar istekli olduğunu görüyorsunuz.
Daniel Hilbert yeniden geldi şimdi. Üç oldu barajdaki oyuncularımız.
Bu da bana göre Fenerbahçe'ye gelmeyeceğinin ispatlarından biri, tabii ki de doğru olanı yapıyor.
Kerem bırakacak mı?
Hangi takımda oynuyorsan onun için emek vereceksin.
Vuracak gibi.
Onu da tebrik ediyorum.
Ceza alanı da kalabalık.
Helal olsun.
Dikkatli olalım. Kerem geldi. Kerem doğrudan kaleye İrfan Can.
Böyle Kerem mi? Takır Kerem.
İrfan Can Eğribayat.
İrfan süpersin. Güzel abicim. Abicim lütfen full konsantrasyon. Bak Fenerbahçe'nin özellikle ikinci topları kapıp seri şekilde kontradan gol bulmaya çalışması lazım.
Heyecan oldu Kerem Aktürkoğlu. İrfan Can dikkatli.
Süpersin, bravo.
Szymański orta geldi içeriye doğru.
Ah!
Kaleci Trubin boşta kaldı.
Bırakma, al topu.
Florentino.
Abi şu ikinci topları alın artık.
Yavuz. Baskı var üzerinde Semedo.
Süper Semedo.
Topu şimdi Semedo kazandırdı.
Aç.
İçeriye çevirdi yerden geçmedi.
Abi isabetli bir orta ya.
Dönen top Jayden Oosterwolde. Fred.
Ver bir daha oraya. Süper Amrabat, çok güzel.
Amrabat sağında gönderdi.
Haydi Semedo.
Nelson Semedo ceza alanı kalabalık ortayı yaptı.
Ya bu kim ya? Üçte üç topu tek başına uzaklaştırdı ya.
Dönen top Amrabat. Amrabat'ın pası. Şimdi Oosterwolde. Kontrol. Oosterwolde.
Kaybetme ha.
Oosterwolde'den Angelino.
Çok güzel.
İçeride üç oyuncumuz var. Ortayı yaptı.
Hadi be.
Ortaya gelmedi. Nelson Semedo.
Oh.
Onun şutu dışarı.
Ah be ah. İyiyiz abi, güzeliz.
Semedo.
Bak rica ediyorum. Şu bir dakika içerisinde kurduğunuz baskı, şu üstünlüğü devam ettirin.
Szymański orada. Oyuncu için pozisyonu yapmıştı ama vermedi kendisine.
Bu şekilde oynamaya devam edersek maçı kazanabiliriz.
Nelson Semedo.
Hadi abicim. Bozmayın kendinizi. Hadi abicim.
Çekti indirdi Talisca yine.
Hadi abicim, hadi kurban olayım.
Bu kez ikinci kırmızıyı gördü.
Biraz daha hareket. Bak şu kırmızı kart motive olsun bize. Hadi abicim motivasyon hadi.
on kişi Benfica.
Maçta ruh yok, istek yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Skriniar. Oğuz Aydın. Anderson Talisca aldı topu. Talisca sürat geçti rakibini.
Oy çık.
Anderson Talisca alana girdi.
Vur.
İçeri çevirdi Talisca.
Abi yapma kurban olayım, yapma ya.
Yusuf En-Nesyri çok uzağında kaldı top Yusuf En-Nesyri'nin. Bir anda vites yükseltti. Anderson Talisca.
Oy. Abi aklıma Anelka'nın deparı geldi. Of of of. Yemin ediyorum aklıma Anelka'nın deparı geldi. Ya vursaydın ya kaleye.
Ağır hareketler.
Benfica'dan Amar Dedic dakika seksen oldu.
Ya ama helal olsun yaşına rağmen mükemmel, müthiş bir depar. Helal olsun abicim.
Dedic, Amrabat.
Bunu golle taçlandır.
Talisca kaleye baktı. Talisca Varela'dan geçmedi.
Of ya, of be.
Bir kez daha Talisca. Talisca üçlü biçti. Talisca Trubin.
Gol!
Trubin.
Gol! Ne ay?
Havada. Bayrak havada.
Ananı satayım.
İnanılmaz bir aksiyon.
Offside.
En-Nesyri görüntüde.
Talisca senin ayağın var ya, adamsın.
Anderson Talisca. Muazzam bir şut çıkarttı.
Abi offside ya.
Anderson Talisca.
Kıl payı. Ananı satayım.
Tutamadı
Ananı satayım.
En-Nesyri tamamladı ama offside.
Of. Of.
Kontrol ediliyor şimdi.
Şansa bak ya. Ulan aklıma Benfica yarı final maçı geldi.
Bir füze çıkarttı Anderson Talisca.
Yemin ediyorum var ya.
Trubin kontrol edemedi.
Şu direkt laneti ne ulan.
En-Nesyri takip etti. Şu anda pozisyon kontrol ediliyor.
Offside abicim. Çok az bir mesafede.
Şu anda pozisyon kontrol ediliyor.
Maalesef. Offside.
Evet, offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Yani sabahtan beri şunları de deneseniz var ya. Maçın başından beri diyorum ki abicim dışarıdan deneyin, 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 deneyin. Kuzey kere deneyin. Yeter ya.
Trubin.
Yani abicim Benfica'ya yirmi dakika hatta yirmi beş dakika on kişi kalmış. Fenerbahçe'nin yani kesinlikle en azından bir gol bulması gereken bir ortamda da Fenerbahçe maalesef sahada yok.
Anatoli Trubin.
Bunların olacağının mesajını aslında dün Mourinho yaptığı salak saçma açıklamalarla bize bu mesajı vermişti ama ben eleştirince bana Fenerbahçeli değilsin diyor bazı haysiyetsiz namussuzlar.
Mairo. Son düdük geliyor. Takımlar izlerken Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçı.
Hiçbir şey söylemiyorum.
Kadıköy'de Fenerbahçe sıfır, Benfica sıfır maç sonunda.
İnşallah mucize olur da orada Şampiyonlar Ligi'ne katılarak döneriz.
UEFA Champions League resmi sponsoru Kripto nokta com sundu.
İnanmıyorum açık söyleyeyim ama inşallah. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Vites yükseldi.
Talisca'da vallahi beklemedim ha.
Nasıl koştu? Ben sana söyleyeyim, bir daha sezon boyu koşamaz o.
Bir, birdenbire Porsche çevirdi kendini ya.
Bitti. Bitti, pili bitti onun. Pili bitti onun, yetti.
Lada zannediyorduk biz bunu, Porsche oldu.
O koşu yetti ona, bir daha koşmaz bu.
Bir daha koşar bu dayı ben sen.
Yeter daha senede bir gün. O da bugün.
Senede bir gün. Mourinho bile üzgün.
Ama ben sana söyleyeyim, golü atacak o.
Aman Dedic dakika seksen oldu.
Yemezsek ben her zaman on kişi kalan kişinin gol attığını düşünüyorum ya.
Üçlü biçti. Tali.
Aa! Aa! Gol!
Yazdı!
Gol!
Kim yazdı? Kim yazdı? Kim yazdı? Kim, kim yazdı?
Attı. Ne oldu lan?
Kim yazdı?
Az siktir offside ya.
Offside diyor. Bedava mı sevindik oğlum?
Niye offside oldu lan? Talisca vurunca offside'di herhalde o.
Bilmiyorum ki ya.
Anderson Talisca. Muazzam bir şut çıkarttı.
Bozmuş.
Ah.
Anderson Talisca.
Lan ne vurdu ya?
Ama iyi vurdu usta.
Talisca iyi vurdu da.
Ama dedim
Ya En-Nesyri ya. Azıcık daha kilo ver ya.
Kontrol ediliyor şimdi.
Ama
Osimhen olsaydı atar mıydı?
offside'de kalmazdı.
Kalmaz değil mi?
Kalmaz. Yap güzel bir şey be.
Szymanski.
Yap güzel bir şey.
kafanı kaldırıp at şu pası ya.
Top taca çıkıyor.
Nereye at?
Amrabat çok şık bir çalım attı. Devamında attığı çalımdan sonra geriye döndü. Köşeye pas attı. O da taca gitti. Fena ıslık var yani Amrabat'ta.
Yani kısacası özrü kabahatinden büyük yani şu an.
Islıklanıyor Amrabat stadyumda. Oha Talisca.
Oha Talisca'ya bak.
Oha Talisca.
Hadi lan.
Talisca nereye?
Oğlum o gördüğüm şey gerçek miydi? O bir de ne depar attı be adam be.
Dakika seksen Talisca adamın bir tarafından attı, diğer tarafından geçti. Düzgün bir pas atabilse En-Nesyri boş kaleye kafayı vuracaktı ama ters ayağıyla o hızda istediği pası atamıyor. Talisca.
El el. Ho. Hadi oğlum bir daha. Bir, bir daha.
Oo!
Aa!
El Offside.
Offside mı? Lan ne sıktın be? Oğlum gol, o, bir şey söyleyeceğim. Pozisyon nasıl offside'e düştü lan?
Talisca ne vurdu lan?
Mermi ya.
Kaleci kontrol edemedi. Offside'miş ya. Milimle offside'dı arkadaşlar ya. En-Nesyri'nin omuzu önde. Dakika artık seksen yedi oldu arkadaşlar. Hatta seksen sekizinci dakikaya girdik. İkinci yarıda Benfica daha çok sıfır sıfıra yattı yani.
Özellikle kırmızıdan sonra.
Kırmızıdan sonra zaten
yetmiş ikinci dakika.
İnşallah gelecek o gol.
Skoru alalım. Avantajlı gidelim Lizbon'a. Anderson Talisca aldı topu. Talisca süratlendi, Talisca çok süratli geçti rakibini. Anderson alanına girdi.
Çok iyi hadi.
İçeri çevirdi Talisca. Dokunamadı En-Nesyri çok.
Anderson çok iyi geldin be.
En-Nesyri'nin bir anda vites yükseltti. Anderson Talisca.
Şu dakikalarda gelen bir gol harika olacak. Şu dakikalarda gelen bir gol harika olacak. Haydi haydi on dakika kaldı haydi. Abi takımda kanat yok, kanat. Orta saha yok, kanat yok, yaratıcı yok.
Ağır hareketler.
Yok abi.
Benfica'da dakika seksen oldu.
Bu takımda kanat yok ya. İrfan Can Kahveci var orada, oynatmıyor adam.
Talisca. Talisca üçlü geçti. Talisca Trubin.
Gol! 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 Gol!
İnanılmaz bir aksiyon.
Offside ya abi, yok şans.
En-Nesyri görüntüde.
Şans yok abi, yok abi, bizde harbiden şans yok ya.
Anderson Talisca.
Nasıl offside ya?
Muazzam bir şut çıkarttı. Anderson Talisca.
Nasıl offside ya?
Tutamadı Trubin. Direkten döndü. En-Nesyri tamamladı ama offside.
Yok abi, şans yok, şans yok, bizde yok.
Kontrol ediliyor şimdi.
Bizde yok. Bizde yok.
Bir füze çıkarttı Anderson Talisca.
Bunu nasıl çıkarıyorsun kardeşim sen ya?
Trubin kontrol edemedi.
Ya içeri doğru girsene, topun normalde içeri doğru girmesi gerekiyor ya.
En-Nesyri takip etti.
Normalde içeri, aa dinliyor. Offside yok abi ya.
Ediliyor.
Yok offside ya.
Evet, offside.
Bizde şans yok abi.
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Bir hazırlığında.
Ya hocam seksen beşte İrfan Can Kahveci'yi almak nedir? Bak ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu Mourinho ile olmaz.
Topa buluştu.
Süratlendi Talisca, çok süratli.
Allah Allah!
Aslanım benim.
Ceza alanına girdi. İçeri çevirdi.
Lan oğlum.
Yemin ediyorum gol giriyor zannettim.
Uzağında kaldı top Yusuf En-Nesyri'nin. Bir anda vites yükseltti. Anderson Talisca. Şimdi Anderson Talisca kaleye baktı. Talisca Barreiro'dan geçmedi. Bir kez daha Talisca.
Bir daha baktı kaleye.
Talisca harekete geçti. Talisca.
Baktı.
Trubin.
Gol!
Gol!
Offside.
Bayrak havada. Bayrak havada.
Ah be!
İnanılmaz bir aksiyon.
Ah be! Ah be!
En-Nesyri görüntüde.
İyiydi be.
Anderson Talisca. Muazzam bir şut çıkarttı.
Yapma be oğlum be. Yapma be oğlum be.
Trubin direkten döndü. En-Nesyri tamamladı ama offside.
Of.
Yazık oldu.
Kontrol ediliyor şimdi.
İki maçta da milim ya. Milim ya.
Bir füze çıkarttı Anderson Talisca. Topu ağlara gönderdi ancak gol değeri kazanmadı.
Bu da kader yani yani. Bir tık daha aşağı düşse top gol olacak zaten ya.
Kaderim kader olsaydı.
Oosterwolde. Skriniar. Serbest.
Ya.